Evet çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz bakalım, nasılsınız?
Hoş bulduk öğretmenim, hoş bulduk. Çok iyiyiz.
Evet öğretmenim, çok iyi. Söylediğiniz gibi oyuncaklarımızı getirdik.
Evet çocuklar, evet, biliyorsunuz ki bugün oyuncak oynama dersi. Bu yüzden geçen dersimizde hepinize oyuncaklarınızı getirmenizi söylemiştim.
Evet öğretmenim, oyuncak oynama dersi bugün.
Ha vallahi öğretmenim ya, oyuncaklarımızı getirdik biz.
Aferin çocuklar, aferin. Hepiniz oyuncaklarınızı getirdiniz mi? Şimdi teker teker kontrol edeceğim.
Getirdik öğretmenim, getirdik.
Güzel, oyuncaklarınıza göre size puan vereceğim. Oyuncak getirmeyenlere 0 vereceğim.
Tamam öğretmenim, kontrol edin, sonra da oynamaya başlayalım.
Evet, o zaman ilk sıradan başlayalım.
İlk sırada ben varım. Öğretmenim bakın, Pikachu oyuncağı getirdim. Pikachu en sevdiğim oyuncak bu.
Evet, Pikachu gerçekten de çok kötü bir oyuncak evladım. 50 veriyorum.
Hı, 50 mi? Öğretmenim daha iyi bir not verseydiniz.
Evladım böyle kötü oyuncağa anca bu kadar verilir.
Öğretmenim sıra bende. Bakın ben laptop getirdim. Benim oyuncağım da buydu işte, laptop.
Evladım ben ne dedim? Oyuncak getirin dedim. Sen laptop getirmişsin. Laptop bir oyuncak mı?
Ama öğretmenim laptopun içinde bir sürü oyun var. Buradan istediğim oyunları oynayabiliyorum.
Vay canına, en çok hangi oyunları seviyorsun bakayım, söyle bakayım.
Öğretmenim ben en çok Roblox ve Minecraft seviyorum.
Demek en çok Roblox ve Minecraft seviyorsun öyle mi? Bu arada arkadaşlar siz de en sevdiğiniz bilgisayar oyunlarını yorumlara yazın. Hepinizin yorumuna kalp bırakacağım.
Öğretmenim sıra bende. Ben de Nintendo getirdim. Bakın bu Nintendo Switch bir oyun konsolu. İçinde bir sürü oyun var.
Vay canına, demek teknolojik bir oyun aleti getirdin. Aferin aferin, sana da 70 puan.
Öğretmenim benim oyuncağıma bakmadınız. Benim oyuncağım burada işte öğretmenim, bakın bok getirdim bok.
Hı, bu ne lan böyle, aman yarabbi kusacağım şimdi. Evladım biz oyuncak getirin dedik, bok getirmişsin, bu kakayı çıkar çabuk, çok kötü kokuyor. Resmen kusacağım.
Öğretmenim bu oyuncak bu. Gerçek değil bu oyuncak. Şaka için şaka.
Vay canına, gerçekten eğlenceli bir oyuncakmış, aynı gerçeğe benziyor.
Evet öğretmenim, bunları arkadaşlarımın sırasına koyuyorum. Onlara şaka yapıyorum.
Gerçekten güzel bir şaka oyuncağı, sana da 100 veriyorum.
Oha ama öğretmenim benim oyuncağıma 50 verdiniz. Keko bok getirmiş, boka 100 veriyorsunuz.
Evet, sıradan devam edelim.
Öğretmenim işte benim oyuncağım da burada, bir buldozer, uzaktan kumandalı.
Evladım bu nasıl bir oyuncak böyle? Neden böyle bir oyuncak getirdin sen ha?
Çünkü öğretmenim ben bebek işçiyim, adı üzerinde işçiler ne kullanır? İş makinesi.
Evet, gerçekten çok mantıklı. Sana da 80 veriyorum.
Benim oyuncağım da top. Öğretmen umarım benim oyuncağıma yüksek puan verir.
Hiç boşuna heveslenme oğlum. En yüksek puanı ben alacağım. Baksana drone getirdim.
Evet Efekan evladım, oyuncağın nerede göster.
Öğretmenim oyuncağım burada işte. Futbol topu getirdim. Nasıl ama ben futbol topunu çok seviyorum.
Vay vay vay, demek futbol oynamayı çok seviyorsun. Hangi takımlısın sen? Ona göre puan vereceğim.
Öğretmenim ben Galatasaraylıyım. En sevdiğim futbolcu da Icardi.
Ne, Galatasaraylı mısın? Ben Fenerbahçeliyim. O yüzden sana 50 veriyorum.
Hı, of öğretmenim ya of.
Eğer Fenerbahçeli olsaydın sana 100 verirdim.
Of ya ben her şeye rağmen Galatasaray'ı tutuyorum. Ben Icardi'yi çok seviyorum.
Ya boş verin bunu öğretmenim. Bakın benim oyuncağıma drone getirdim.
Drone mu? O da ne?
Öğretmenim bu bir drone oyuncağı. Oyuncak uçabiliyor. Uzaktan kumandalı, seyredin. Seyredin şimdi öğretmenim. Bakın drone bu. Drone'um uçabiliyor. Bakın öğretmenim nasıl da uçuruyorum görüyor musunuz? Ayrıca görüntü kaydedebiliyor. Çok güzel bir drone bu.
Vay canına, gerçekten de uçabilen bir drone. Bravo evladım, sana 100 veriyorum.
Hı, 100 mü? Sağ olun öğretmenim, adamsınız.
Evet çocuklar, bugün yanımda çok güzel bir şey getirdim. İzleyin. Bu görmüş olduğunuz Alaaddin'in sihirli lambası, içinden cin çıkıyor.
Hı, Alaaddin'in sihirli lambası mı? Aynı çizgi filmlerdeki gibi.
Evet çocuklar, bu sihirli lambanın içerisinden bir cin çıkıyor ve isteklerinizi yerine getiriyor.
Vay canına inanmıyorum. Bu sihirli lamba gerçek mi?
Oha öğretmenim bu gerçek mi?
Gerçek tabii çocuklar, bizde yalan olmaz. Bu sihirli lambanın içinden bir cin çıkıyor ve bütün dileklerinizi yerine getiriyor.
Vay canına öğretmenim, hadi cin çıksın içinden, çıksın.
Hazır mısınız? Şimdi bu sihirli lambanın içerisinden bir cin çıkacak. Seyredin. Hokus pokus, cin çık, cin çık, cin çık diyorsunuz ve çıkıyor.
Selamlar çocuklar.
Hı, inanamıyorum, bu gerçekten de sihirli cin.
Oha bu dilekçini.
Ay, İnanmıyorum, gerçekmiş, gerçekten de sınıfımıza cin geldi.
Evet çocuklar, tam da söylediğim gibi Alaaddin'in sihirli lambasında Alaaddin'in cini çıktı. İşte cinimiz burada.
Vay be öğretmenim ben dilek dileyebilir miyim? Ben dileyebilir miyim?
Evet, ben sihirli bir cinim. İstediğiniz bütün dilekleri yerine getirebilirim.
Vay canına, yani ne dersek gerçek oluyor öyle mi?
Evet çocuklar, benden istediğiniz her şeyi yerine getirebilirim. Ben sihirli bir cinim.
Ben dilek dilemek istiyorum öğretmenim, ben dilek dilemek istiyorum. Hayır ben dilemek istiyorum öğretmenim, lütfen.
Evet çocuklar, aranızdan sadece bir kişi dilek dileyebilir.
O kişi de ben olayım lütfen öğretmenim, ben dilek dilemek istiyorum.
Hadi ama çocuklar, sadece bir dilek hakkı var. Kim dilemek ister?
Peki öğretmenim bu dileği kim dileyecek?
Şimdi size çok kritik bir soru soracağım. Bu soruya doğru cevabı veren dilek hakkını kazanır. Ve bu sihirli cine istediği dileği söyler. Yani dileği gerçek olur. Bakalım dilek hakkını kim kazanacak?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Tamam öğretmenim, soruya doğru cevabı ben vereceğim ve Dilek hakkını ben kazanacağım.
Hiç de bile dilek hakkını ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Soruya doğru cevabı veren dilek hakkını kazanır.
Evet, hazır mısınız? Sorunuz geliyor.
Hazırız öğretmenim, hazırız. Hadi sorun soruyu.
Evet çocuklar, sorunuz geliyor. Söyleyin bakalım, annenizi mi daha çok seviyorsunuz yoksa babanızı mı? Soruya doğru cevabı veren dilek hakkını kazanır.
Öğretmenim ben babamı daha çok seviyorum. Evet öğretmenim, ben babamı daha çok seviyorum ben de. Ay ben annemi daha çok seviyorum.
Vallahi ben ikisini de sevmeyem.
Öğretmenim ben babamı daha çok seviyorum.
Çocuklar, verdiğiniz cevapların hepsi yanlış.
Öğretmenim ben annemi de babamı da eşit seviyorum.
Wow evladım Efekan, gerçekten beni çok duygulandırdın evladım.
Evet öğretmenim, annem ve babam arasında ayrım yapamam, ikisini de çok seviyorum.
Bravo evladım, bravo, adamsın. Doğru cevabı sen verdin.
Hı, işte bu be, dilek hakkı da benim oldu.
Of ya!
Evet evladım, dilek hakkı senin oldu. Alaaddin'in sihirli lambasındaki cinden istediğini dileyebilirsin.
İstediğimi dileyebilir miyim? Ne dilesem acaba arkadaşlar?
Efekancığım istediğini dileyebilirsin evladım.
Yani şimdi söylediğim bütün dilekler gerçek mi olacak?
Evet, sadece bir dilek hakkın var. Söylediğin şey gerçek olacak.
Çocuklar, bu arada siz böyle bir sihirli cin görseydiniz, onda 3 dilek hakkınız olsa ne dilerdiniz? Yorumlara yazın.
Öğretmenim ben bir spor araba dilerdim.
Öğretmenim ben çok zengin olmayı dilerdim.
Öğretmenim ben de büyüyüp kaslı olmayı dilerdim. Öğretmenim ben dileğimi diliyorum.
Evet Efekancığım, dile benden ne dilersen.
Ben ve tüm ailem hep birlikte polis olmayı diliyorum. Hı, ama polis biziz. Polis ailesi biziz. Evet, biz de fakir ailesiyiz. Fakir ailesi ve Kerem komiser ailesi yer değiştirsin. Hayır yapma bunu, hayır. Yaptım bile, dileğim bu. Fakir ailesi ve Kerem komiser ailesi yer değiştirsin.
Pekala, dileğini yerine getiriyorum. Fakir ailesi ve Kerem komiser ailesi yer değiştiriyor.
Evet lütfen. Hayır olamaz, fakir olacağız.
Evet, dileğin gerçek oluyor. Fakir ailesini polis yapıyorum. Vay canına, işte bu oldu. Biz artık polis olduk.
Evet, dileklerim gerçek oldu. Ailecek polis olduk. Şuna bakın, biz artık polis fakir ailesiyiz.
Ay evet, her zaman polis olmak istemiştim. Dileğiniz yerine geldi. Fakir ailesi artık polis oldu.
Çok sağ olun arkadaşlar. Bu arada biz artık polis olduk. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenip kanala abone olan herkesin dilekleri gerçek olur.
Evet, bizim dileğimiz gerçek oldu. Biz artık polis olduk.
Siz de dileklerinizi yoruma yazın. Videoyu beğenip kanala abone olanların dilekleri gerçek oluyor. Hadi bakalım.